Yanımda Ümit var, Emir var. Ben oynayacağım bugün futbola. Az önceki maçta Emir oynamıştı pardon.
Lig maçı.
Arkadaşlar bu videoya 25 like gelirse
Hayır 25
Mahalle maçı.
mahalle maçı.
Mahalle maçı.
Evet arkadaşlar, hemen görüyoruz. Çaykur Rizespor'la
Arkadaşlar önceki videoyu izlerseniz ben 15 gol.
15 tane gol görürsünüz. 14 tanesi aynı kişiden.
Bir tanesi
14 tanesi şundan. Bakalım bu kaç yaşındaymış. 21 yaşında. Çok genç. <laughs> Bir maç 14 gol bir asist. Emir bütün gollere katkıda bulunmuş ha bu Diego Lopez. 14 gol bir asist.
değil mi?
Asist de yapmış.
Biraz.
Yazık.
Şovcu. Maçın adamı 10.10 mu oldu?
Bilmiyoruz, bakmadık.
10.10 olmuştu.
Başlıyoruz. Çaykur Rizespor'un teknik direktörü kim?
Ali Diego Lopez'le hep gol atanlar.
İlhan Parlak.
Yok.
Ya gol.
Atmayacağım.
Ya
Bakalım Ali kazanacak mı?
Yok, kaybedeceğim.
kesin kaybeder.
İnşallah kaybeder.
<laughs> Palmer.
Kol almıyor.
Oynadı. Geçmedi, pası vermedi. Eren Topçu. Top satıyor bize. İsterim bir tane top ondan ha.
Ben de sonuna kadar.
Önce başlasınca ben dedim ama.
Dur. E R E E N
E
Palmer!
T
N
Emir ilk golünü 14.
T O P Ç
dakikada atmıştı.
O
U 10 liraymış topları.
<laughs> İsmi de 10 harfli. Şurada bum direkt.
Topları 10 lira. Gol!
Müthiş bir gol.
Ali vurdu gol.
Ali kesin 20 gol atar. Vallahi ya ezik oynuyorlar çünkü.
Ezikler ya.
İlk golü Pıtı Mıkı diye birisi attı.
Takımımızdan mor attı.
Takım mı? <laughs> Palmer. Palmer.
Cole Palmer. Cole Palmer'dan Lopez. Atamazsan yok yani.
Diego Lopez direkt. Kaleci. <laughs> Gökhan Akkan abi. Emir ilk golü 14. dakikada atmıştı. Sonra goller yağmur gibi gelmişti. Arkadaşlar bu arada benim kardeşimin ismi yani. Ne lan?
Lopez atamazsan sen nupsun. Bunu atamazsan nupsun demek ki tamam.
2-0.
Attın.
Geçelim hızlıca.
Arkadaşlar benim yüzüm nasıl biliyor musunuz? Böyle biraz siyahiyim. Ali de siyahı.
Yalan. <laughs> Salak ya.
Ama ben çok yakışıklıyım. Ali tipsiz.
Sus lan. Belki bunun adı Eren değil. Emre.
Ben Ronaldo'yum arkadaşlar. Sizce Ronaldo nasıl olunur?
Belki Edin Visca adı.
Ronaldo ilk önce biraz <laughs> önce böyle Panenka gibi bir şey atacaksınız.
<laughs>
İşte Ronaldo.
Lan sen Icardi misin? Arkadaşlar dün kuzenim geldi. Panenka denedi. Penaltıyı kaçırdı.
Gerizekalı. Onu sen taklit biz kazandık. Yok biz.
Ama sana açtığım orta nasıldı dün?
Çok güzel.
Dünyanın en iyi ortasıydı.
Sen bana çok iyi orta açtın.
Evet.
Ben rövaşata vurdum arkadaşlar.
<laughs> Yalan.
Akrep sonra vurdu. Bütün herkes beni sevdi.
<laughs>
Beni.
Arkadaşlar boş kaleye kafa vurdu bu arada. Diego Lopez.
Lopez.
Abi Lopez golcü lan.
Lopez.
4-0.
Mbappe'nin golünü hala geçemediler ya.
Mbappe kaç gol attı?
Mbappe bir maçta o maçı 25-0 yendim. 25'ini de attı.
Kaç asist?
Ha, asist yapmadı. Bir de Messi'nin asistlerini bile geçemezsin. Messi 25 asist yaptı.
Tüm gol ve asistleri aynı kişi atmış ya.
Noob, noob, noob. Arkadaşlar Ali'ye noob yazmayı unutmayın. Yorumunuza kalp bırakacağım. Bir de kanalınıza abone olacağım. Noob yazmayı unutmayın.
Abi kesin ben Emir'den daha az atacağım la.
Benimkini yazamazsın. Ben 25. Ben istersen bugün daha çok atarım.
Oynayacağım mı ki?
Oynayacağım akşam. Lopez bok gibi bir orta. Bak Ali bu yakın pozisyonları da atamıyor. Noob yazmayı unutmayın. Kalp bırakacağım.
<laughs> Abi ya çok kötü oynuyorum.
Kalp bırakacağım.
Çok kötü oynuyorum arkadaşlar bu arada.
Korner gol at erkeksen. Erkeksen korner gol at.
Bok atarım, anladın mı?
Ben atmıştım kimmişle videomda vardı ama silindi.
Yalan arkadaşlar, atıyor.
Evet arkadaşlar ben kimmişle gol atarım.
Kimmiş o?
Kimmiş bu adam?
Abi arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum bu arada. Ama Emir müthiş bir pas.
Uy Diego. Buradan vur.
Onların hepsi pas bir.
Erkek sen buradan vur.
Ben bütün şutları
Bak ya atamıyor. Bunu da atamazsan yuh yani. Oh sonunda ya.
<laughs> dışarıya gitti evet. <laughs> Arkadaşlar benim tahminim ben 10-0 yeneceğim.
Bak 12-0.
13
15.
21
48.
31. <laughs> Kaleci çıktı arkadaşlar.
Ali yerle bölgeyi bitirelim. Yani bu video çekelim.
There will be 3 minutes added time.
5-0. 5-0. Abi.
Kapat mı?
Tamam mı?
Arkadaşlar ben hepsini şey yaparım.
Kapat.
Erkek sana çekiyorum.
Tamam kapat haydi.
Gel bakayım.
Arkadaşlar hangi takımlısınız? Fenerbahçe ise beğenin, Beşiktaş'ta yorum yapın, Galatasaray ise abone olun, Trabzon ise paylaşsın, Allah ise hepsini yapın.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor.
Hepsini yapın, hepsini yapın. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi senin beğeni atın.
İlk yarı 5-0 bitti.
Bu benimle aynı bir şey yapıyor.
Fenerbahçe Galatasaraylılar da yorum yapın.
Sen ilk yarı 5-0 mı?
Beşiktaşlar da abone olsun. Değil mi?
Ne?
Oy, Ali gol yedi. Emir Ali gol yedi. Gol yedi. Eren Topçu'dan gol yedi.
Yalancı.
Gol yedi.
Maç sonu gözükür arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce Fenerbahçe kaç kaç yener?
Sus lan artık.
Tahminleri
Belki kaybedecek, nereden biliyor?
Fenerbahçe Samsunspor tahmininizi yorumlara yazın. Yazın arkadaşlar.
Yazın.
Belki doğru bilenin yorumuna kalp atacağım. Bir de forma göndereceğim. Kanalıma abone olacağım.
Yalan atıyor arkadaşlar. Formayı göndermeyecek diye kanalına abone olup yorumuna kalp bırakacağız.
Bu forma değil. Evet.
Bilene.
Evet bakalım kim bilecek arkadaşlar.
Bu sırada maçtan sonra yazdan Ümit.
Kadıköy'de oynanıyor. Benim tahminim 6-1 çok basit şeyler.
Lan. Abi arkadaşlar bunları da kaçırdıysam yani ben neyim yani? Çok basit.
Emir Ali 7-1 yeniyor.
Tamam.
Yalancı.
7-1. Eren Topçu'nun az önce rövaşata gol yedi.
Ali gol yedi.
Bak yedi. Aha.
8-0'dır.
7.
Yoluncu bak Eren Topçu gol. Aha oraya giderse gol. Oraya giderse gol ve gol. Oley Ali gol yedi.
Sus lan.
7-1.
Kesin ben kaybettim.
Kesin sen yeneceksin.
Evet.
Zaten yeneceğim. Ama o kadar da fazla gol atamayacağım.
Yani beni de
Oy Neymar.
Çıkarmadı o topu.
O top, orta, kafa ve
Palmer kafa gol.
Sen hep Palmer'le atıyor değil mi?
gol.
Yo, iki tane attı galiba.
Yo bir tane. Evet.
2. Yok oldu. Peki.
Arkadaşlar hangi takımdasınız?
O forvet'e kanka.
Sen de Fenerbahçe'nin, sen de emin. Beğenin beğenin lütfen beğenin.
Sus lan.
Ama size daha çok yakışıyor.
The attendance for this match was 72,306.
Ümit sus ya.
Arkadaşlar bu arada
Ümit salak arkadaşlar bunu biliyor.
Ümit boş boş koymuş.
Aşırı fazla gol kaçırdım. Hepsi de müthiş pozisyon. Ya sus artık ya.
Ümit benim basımda olsa 10 gol atar.
az önce Ali çok güzel bir gol yedi.
Ümit yüzünden atamıyorum ha.
Hadi at.
Buraya gelirse gol. O gol. Kendi kendi kendi.
Diego Lopez.
Buradan vur.
Ümit hep uzaktan vur diyor bana.
O penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı ya da penaltı.
Penaltı.
Penaltı Ali penaltı kazandı.
Niye verdiler ki?
Atar. Haydi Ali at.
Niye verdiler?
Bunu.
Ali, Ali kim var? Neymar.
Kaleci var arkadaşlar Neymar.
<laughs> Atamazsa arkadaşlar Ali'ye noob yazın.
Salak arkadaşlar var. <laughs> Evet arkadaşlar.
İddiaya giriyoruz.
Atamazsan bana noob yazın.
Atamayacak belki.
Christensen.
Atar atar.
Yes!
Attı!
Yeah.
Penaltı attı.
Gol sevinci, gol sevinci, gol sevinci.
Kaleci gol attı. Gol sevinci, gol sevinci.
İzleyelim penaltı golünü.
Kaleci 53 numaralı. Szymański de 53 numaralı arkadaşlar. Yoksa Szymański kaleci mi?
Oy.
Yoksa.
Kaleci gol attı arkadaşlar. Ali Noob değilmiş.
<laughs>
Yeterince kadar ezik değilmiş.
Sen benim basımda olsan 10 gol atamazsın.
Atarım.
Abi Ümit de bağırıyor. Aa! Aa! Diye bağırıyor.
Diye bağırıyor.
Mesela çok iyi.
Gerçekten bu hesap aşırı kötü.
Oy Lopez. Buradan vur.
Offside var.
Offside yok.
Buradan vur.
Bence offside. Ama gol.
Icardi.
Ümit de bana. Böyle buradan vur, buradan vur. Bak topu almışım. Şu bak topu şuradan çıkartmışım böyle. Diyor vur lan buradan.
Ali ben bir gol buradan direkt vurdum sanatım aklımda.
Ben buradan direkt vurdum. Bak buradan da vurdum. Buradan da buradan da.
Evet, güzel
Şuradan.
Arkadaşlar Ümit'in soyadı Kizepçi bu arada.
Ya Ali'nin de soyadı Kuzu Kurt arkadaşlar.
Oo, Ali!
Ali'nin soyadı arkadaşlar Ali'nin soyadı Kuzu Kurt, yorumlara yazın, güzel bir soyadı.
11-0 yeniyor. Aa.
Lan sus.
Ne diyor?
Kuzu kurt diyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Neyse.
Kaç kez dedin lan aynısını?
Arkadaşlar bu arada ay
<laughs>
Ümit bir kere.
Ali.
Arkadaşlar hangi takımlısınız? Arkadaşlar hangi takımlısınız? Arkadaşlar hangi takımlısınız?
Ümit başımda vardı ya.
Arkadaşlar TikTokçu var mı burada?
Ümit burada duruyor diye ben hiçbir golümü atamıyorum. Bak müthiş şanslar kaçırıyorum. 4 tane müthiş şans kaçırdım.
Ben buradan atarım.
Bak buradan bir tane kaçırır buradan da.
Ya bırak. La abi ne var şurada?
Penaltı.
Sen de Ümit oynarken yap aynısını.
Ben ice cream oynayacağım.
Vur buradan.
Bak sen de aynısını yapıyorsun bak.
<laughs> Vur buradan.
Atarsın. Abi. Heh, şimdi at.
Diego Lopez. Arkadaşlar.
Geç.
Yenemeyeceğim ben 15-0. Ümit başımda duruyor diye.
<laughs> Duruyor kutu. Opere. Opere.
Abi. Ümit çekil çekil.
Ümit bu da geldi. Ali de gol attı.
Kanka bunu atar.
Vur buradan.
Bunu atarsan Ali'ye onu yazmayacağız.
Added minutes has been indicated.
Tamam da.
Ali'ye noob yazmıyorum. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ali noob değil.
Arkadaşlar Galatasaray'a kaç tane saplayalım?
80 tane saplaya.
Bilmiyorum saplayalım.
Şimdi Galatasaray kritik maçı diye en iyi oyuncu. Efsanevi falan yapacak belki.
Lopez.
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 Ali 15 yapar.
Yapar ya.
Yapamam ya da.
Yaparsın.
3 dakika var. 3 dakika. Oyun 3 dakikası bu da.
Yaparsın, yaparsın.
Atma yapamam.
12 dakika olmuş video.
Bende niye 15 oldu lan?
Çünkü sen takıma baktın. Sonra biraz nefes aldım diye.
<laughs> Nefes aldım. Yes, Yendim.
12
15 sefer.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakalım.
Bay bay.